Christian Bök'ten bahsetmek istiyorum. Buzdokuz dergisinde 6. sayıda biz küçük bir dosya yapmıştık. Türkçe'ye ilk kez çevirilerini yaptık. Kanadalı bir şair kendisi ama düşünceleri yönüyle önemsenen bir şair olduğu için dünyada hani Türkçe'de de tanınır olmasını istedik açıkçası. 1966 doğumlu, 55 yaşında oluyor. 3 tane kitabı var fakat 2 tanesi önemli. Özellikle onları aktarmak istiyorum. Önoya diye bir kitap yazıyor. Bu kitapta Webster sözlüğünü kullanıyor. Webster sözlüğünü 5 kere okuyor. 7 yılda tamamlıyor bu kitabı. 7 yıl içerisinde 5 kez okuduktan sonra bu süreç içerisinde kelimeleri ayırıyor kalıplara. İşte isimler, fiiller, meslekler, eşyalar vesaire diye. Bunları ayırdıktan sonra şiirleştirme safhasına geldiğinde her bölümde tek ve aynı sesli harfi kullanacağı kelimeleri çıkarıyor. Mesela birinci bölümde sadece E harfini kullanıyor ve bütün kelimelerde E sesli harfi var ve sadece tek sesli harf var. Ve kitabın tamamında Y harfini hiç kullanmıyor. 5 bölümden oluşuyor kitap. İşte sesli harflerden E, U, I, O, A. Her bölümde yemek ziyafeti anlatma kuralı koyuyor kendine. Pastoral bir tabloyu anlatıyor ve bir deniz yolculuğunu anlatıyor. Ve haliyle iç bir kafiye oluşturuluyor sesli harfler aynı olduğu için ve sözlüğü bitirmeye çalışıyor böylelikle. Bu kitap bittiğinde Kanada'da Griffin Şiir Ödülü var. Çok değerli bir şiir ödülü. Anne Carson alıyor Christian Bök'ten önce bu şiir ödülü. Anne Carson da hani bu magazin kısmı olarak anlatmış olayım bunu da. Bu sene Nobel ödülüne en yüksek bahis oranı verilmişti. Büyük bir ihtimaldi. 2001 yılında Anne Carson alıyor Griffin Şiir Ödülünü. 2002 yılında da Christian Bök alıyor. 10.000 basıyor bu kitap İngiltere'de, 20.000 de Kanada'da basıyor. Deneysel bir kitap için çok önemli bir sayı bu. Yine ikinci kitabı, önemli kitabı Xenotext Projesi kitabı. Bu kitapta da Christian Bök yaşayan şiir yapmaya çalışıyor. Yaşayan şiirden kastı şu: insanlığın sonu gelse dahi, sonuna yaklaşsa dahi insanlık, büyük felaketler yaşasa dahi, nükleer bir felaket ya da işte bir meteor çarpması, bunun sonucunda dahi ortada kalacak insana dair bir arşivi şiir olarak saklayacak bir şey. Tüm insanlık yok olsa bile böyle bir şiir oluşturmaya çalışıyor ve bu konu üstünde kafa yoruyor. Bunu nasıl yapabilirim diye. Ve en sonunda şöyle bir şey aklına geliyor.
Olağanüstü şartlarda yaşayabilen bir bakterinin DNA'sının içerisine şiir kodlayayım ben diyor ve o bakteri o koda cevap verirse diyor karşılıklı şiir yazışmış oluruz diyor biz bakteriyle. Bakteriye ben şiir yazarım, şiir olarak yollarım bir metni. Bakteri de bana o kodla cevap verir ve karşılıklı şiir yazışırız ve o bakterinin DNA'sının içerisinde saklı bulunur bu şiir. Bu bakteri de olağanüstü koşullarda yaşayabildiği için, ki bu bakteri Deinococcus radiodurans isimli bir bakteri, uzay boşluğunda ve nükleer reaktörün çekirdeğinde bile yaşayabilen bir bakteri. Son derece güçlü ve mutasyona uğrayamadan yaşayabiliyor. Herhangi bir değişime uğramadan. Bu bakteriye bu şiiri 10-11 yıl kadar çalışarak başarıyla yazdırmaya başarıyor. Yaşayan bir şiiri elde etmiş oluyor. Söyleşimizde şey sormuştuk. Bizim gelenekte de bir şair var dedik Christian Bey. O da şiiri toprağa gömermiş yazdıktan sonra. Bu konu hakkında ne düşünürsünüz dedik siz. Hani siz şiir yazıyorsunuz. Bu arada yazdığı şiir, bakteri DNA'sına yazılan şiir, bakteri uzay boşluğunda yaşayabildiği için Mars'a gönderiliyor NASA aracılığıyla. Yani bir uzaylı mesela onu okuyabilse, o teknolojiye sahipse, bakteriyi merak edip incelese o şiiri okuyabilecek durumda yani. Bunu sorduk kendisine. İşte bizim geleneğimizde de dedik böyle bir şey var. O da dedi benimle aynı şeyi yapmaya çalışıyordu bence dedi. O da insanlık için bir arşiv oluşturmaya çalışıyordu dedi. O yerin altına gömüyordu. Ben de şiirleri uzay boşluğuna gönderiyorum dedi. O da benimle aynı şeyi düşünüyordu bence dedi. Christian Bök böyle.